Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber bugün makyaj malzemelerimize bakacağız. İki çanta vardı. Yani bunu da sayarsak iki oluyordu. Onun içindekilerini buna aktardık arkadaşlar. Başlamadan size diyeyim, abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yani küserim. İlk önce şöyle rujumuzla başladık. Arkadaşlar bu neymiş? Mon Amour. Bu ise arkadaşlar işte şöyle parlak bir ruj arkadaşlar. İki tane vardı. Ablama verdim birisinde. Bir şey olmaz. Sizin için en önemli şeye geçelim. BB krem. Kimlerde var? Ablamın hediyesi BB krem. Çok güzel işe yaradı. Sonra böyle şeyim var arkadaşlar. Altında da mavi tükenmez gibi var da yani ben bilmiyorum işte, bakın şöyle nasıl arkadaşlar. Şimdi bunun içinde nemlendirici vardı. Şunun gibi arkadaşlar işte bilirsiniz. Ben de onun içindeki bitince parfüm yapmaya çok alışkınım. Bir de seviyorum. O yüzden bunun içine el kokusu yaptım. Gelin size de ikram edeyim arkadaşlar. Kapatalım arkadaşlar. Sonra böyle kolonyam var. Olmazsa olmazı yani bir yere giderken çok önemli. Sonra bir tane daha aynısı var işte. Sonra böyle farım var. Çok seviyorum arkadaşlar. Sonra kırmızı, ablamda da moru var işte. Sonra böyle işte sihirli sabun. Çok çok önemli arkadaşlar. Sonra bunu çok seviyorum işte. Sürmek isteyen gelsin dudağına süreyim. Ah. İyisiniz değil mi? Sonra böyle şurası ruj gibi. Bundan iki tane vardı. Pembesiydi ama pembe renkliydi. Şurası çok güzel olduğu için o bitmişti arkadaşlar. Onun yerine ben de çok güzel olduğu için iki tane almıştım. O bittiği için bunu aldım ben de. Sonra kırmızısı var el kokusunun. Sonra nemlendiricim var. Oo, nemlendiricim çok arkadaşlar benim. Böyle nemlendiricilerim var arkadaşlar. Sonra böyle rujum var. Şurası şöyle, şurası böyle. Gerçekten çok güzel. Sonra bir tane daha el kokusu. Ben el kokusuna alışkın olduğum için seviyorum arkadaşlar. Sonra çok güzel. Gelin dondurma yemek isteyen yesin.
Sonra bu benim ablamın hediyesi yani. Çok güzel. Ben de bunu çok kullandım. İşte. Sonra böyle bir rujum var. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Makyaj malzemelerimizin sonuna geldik. Bu da arkadaşlar son. Parfümleri bir sonraki vlogumuzda çekeceğiz. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.